Tümden kaydıracağım.
Pis işe bulaşmam oğlum.
Pislik yok. Tezgah iyi.
Ha.
Günaydın.
Hocam, rica etsem bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz?
Tabii.
Tabii. Ne demek?
Sağ olun.
Görüşürüz.
Çok büyük bir hata yaptın Sibel. Ama hatandan döneceksin. Beni kimin için terk ettiğini öğrenince.
Hepiniz aynısınız kızım. Maaşlı bir öğretmen görünce hemen açıverirsiniz yelkenleri. Sen de Hakan Hoca'ya taktın kancayı değil mi?
Sen ne dediğini biliyor musun? Yalan hepsi, yalan.
Yalanmış. Geceleri evine girip çıktığı da mı yalan? Para mı veriyor sana yoksa evleneceğim diye mi kandırıyor?
Git buradan. Aptal aptal konuşma benimle, git.
Hocam. Hocam Barış sizinle konuşmak istiyormuş.
Gelsin konuşalım.
Hocam ama özel dedi hocam. Sınıfta bekliyormuş.
Tamam, geliyorum şimdi. Arkadaşlar benden bu kadar.
Ben de birkaç kez çok samimi halde gördüm. Ama bu kadarına ihtimal vermemiştim. Barış sağ olsun. Yedirememiş bu yüzsüzlüğü, düşmüş peşlerine.
Sen nereden biliyordun?
Herkes biliyordu hocam. Bizim Emre de kaç kez yakalamış ama kimseyi inandıramamış tabii.
Sen dur.
Zeynep? Zeynep neyin var, ne oldu?
Yok bir şey. Ben...
Zeynep konuş benimle. Biri bir densizlik mi yaptı yoksa?
Çok kötü hocam. Çok kötü.
Yazıklar olsun sana Hakan Hoca.
Öğrencisiyle aşk yaşayan bir adamın bizim okulda yeri yok.
Ne? Ne diyorsunuz müdür bey? Ne aşkı? O benim kardeşim.
Ben göreceğimi gördüm Hakan. Gece gece buluşmalar, evine gitmeler.
Sırf bunun yüzünden mi? Ama açıklaması basit.
Sizin için her şey basitmiş zaten.
Sadece bunlar olsa iyi. Başta ben ve Barış olmak üzere birçok şahit de var müdür bey.
En kısa zamanda disiplin kurulunu toplayıp atıyorum sizi okuldan. Kendiniz söylemiştiniz. Her suçun bir cezası olmalı diye.
İlginç çıkış. Her suçun cezası olmalı. Laf döndü dolaştı, sana geldi.
Ama ben suçlu değildim ki. Tuzak kuruldu.
Tuzak kuranlar zulmetti. Peki ya tuzak kurulan?
Dünyada derdik. Belalar yol bulup geliyorsa o zaman bende bir boşluk vardır.
Her boşluk birileri tarafından dolduruluyor.
Ben demek ki Zeynep'e iyilik edeyim derken bir açık bıraktım.
Açık olan yerden hemen tuzak kuranların tuzağa girdi.
Onlar zulmettiler.
Peki ya kader?
O adalet etti. Böylesine hak bir yolda boşluk bırakmamalıydım.
Evet. Töhmet olabilecek, suizanna neden olabilecek işlerden kaçınman gerekmez miydi?
Doğru. En azından yanlış yorumlanacak bir görüntü vermemeliydim.
Çünkü sen çok hayırlı ve güzel işler peşindeydin.
Evet. Ama şeytan hep engeller koymaya çalıştı.
Böyle olunca inanan insan etrafına hep ferasetle bakmalı. Hiçbir yanlışa, hiçbir tahrike neden olmamalı.
Tahrik?
Sibel Hanım,
Of. Kemal'le aralarına girdim, öyle değil mi?
girmen gerekiyor muydu?
Bir anlık bir kayma geçmişe götürdü beni.
Gönül kayınca nerelere çarpacağı belli olmaz. Bu halinle belki bir yuva da yıkmış olabilirsin.
Olamaz. Nasıl olur ki? Ben hiçbir şey yapmadım.
Hem üstüne üstlük iftiraya uğradım. Haksızlık gördüm.
Gelen musibet dünyada başka yapıp ettiklerinin bir kısmına karşılık geldiyse,
Buraya bir şey kalmaz mı?
nefsin binbir tuzağı vardır. Gizli zehirli okları vardır. Hiç umulmadık yerde bile gelir çarpar insanı.
Her şey bu kadar kolay mı Sibel? Böyle kolay mı harcanır insan?
Allah doğruyu yanlışı biliyor Hakan. Üzülme.
Elimde değil Sibel. Yediremiyorum. Bırak beni, o kızcağız ne alemde kim bilir.
Yarın disiplin kurulu toplanacakmış. Karar açıklanacakmış. Kemal de disiplin kurulunda biliyorsun.
Şu uyuşturucu meselesinde de hiçbir şey yapmadı değil mi?
Müdürle geçiştirdiler herhalde.